Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Zaman yolcuları gündem olmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles eyaletinde yaşadığını ve kamu görevi için zaman yolculuğu yapmakla görevlendirildiğini iddia eden Casper isimli adamın anlattıkları tüyleri diken diken etti. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Casper, 2063 yılında yaşanacak büyük bir sel felaketinden bahsederek, "İnsanlık için üzgünüm, çok kötüye gidiyorlar," dedi. 2075 yılından günümüze geldiğini iddia eden sözde zaman yolcusu geleceğe dair çarpıcı şeyler anlattı. Kırmızı bir ceket ve siyah ile beyaz benekli eldivenleriyle kamera karşısına geçen Casper, yüzünü göstermemeyi tercih etti. Gizli bir görevde bulunduğu için gizlilik nedeniyle yüzünü göstermediğini söyleyen Casper, gelecekte şoke edici şeyler olacak. Sizinle daha önceden duymadığınız ilginç bir bilgiyi paylaşacağım. Bu bilgiler oldukça gizli, ifadelerini kullandı. Casper, 2028'de halka açıklanmadan önce zaman yolculuğunun şu anda gizli laboratuvarlarda kullanıldığını iddia ederek sözlerine devam etti. Sözde zaman yolcusu daha sonra neden zamanda geri gönderildiğini söyleyerek, bunlar gelecekte olacak şok edici detaylar. Böylece gelecekte, geçmişle ilgili veri toplamak için kamu göreviyle 2021 yılına geri gönderildim, Los Angeles, Kaliforniya'dayım çünkü bu şehirde çok şok edici bir detay olacak. Büyük bir sel olacak. Bu, 2063 yılı civarında gerçekleşecek diye konuştu. Casper'in anlattıklarını inandırıcı bulmadığını ifade eden bir kısım sosyal medya kullanıcıları onu yüzünü saklamakla suçladı. Daha önceki zaman yolculuğu videolarında benzer bir şekilde sel felaketinden söz edildiğine dikkat çeken kullanıcıların aksine bir kesim, kırmızı gözlük, eldiven ve ceket. Michael Jackson bize gelecekten haber vermek için geri döndü, ifadeleriyle durumu tiye aldılar. Sözde zaman yolcusuna inanan bir kısım ise, insanlar için üzülüyorum, yorumunu yapmayı tercih etti. Peki arkadaşlar, bu anlatılanlar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Zaman yolculuğuna inanıyor musunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.